Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videoda size göstereceğim taktik ile gerçekten de çok güzel paralar kazanabileceksiniz. Videoda adım adım nasıl kazanacağımızı göstereceğim. Sitemizin adı userdrive.com. Bu sistem üzerinden para kazanacağız. Videoyu dikkatlice atlamadan izleyin. Sistem çok basit arkadaşlar. Bir dosya yüklüyoruz. Yüklediğimiz dosya müzik olabilir, PDF olabilir, kitapçık olabilir. Bu kitapçık üzerinden, PDF üzerinden yüksek rakamlarla para kazanabiliyoruz. 1000 indirmeye 8 dolar kazanabiliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi User Drive ödeme oranları 1000 tıklama 8 dolar. Kapasitesi de 200 GB'a yakın arkadaşlar. Yani 200 GB'a yakın şey yüklediğiniz zaman hepsinden para olarak geri dönüş alıyorsunuz. Ödeme yöntemleri PayPal, Türkiye'de yok bu. Bitcoin, Perfect Money, Web Money, Secret, Payoneer gibi çok güzel ödeme yöntemleri var. Sistemimize geri dönersek userdrive.com'a girdikten sonra sol taraftan kayıt ol butonuna basıyorsunuz ve buradan bilgilerinizi yazıyorsunuz. Aşağıdan da şuradan ödeme yönteminizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben Bitcoin veya Payoneer seçmenizi tavsiye ederim. Bunlardan biri üzerinden Papara veya İninal'a da aktarabiliyorsunuz. Bu çok kolay bir şey. Buradan kişisel bilginizi yazıp kayıt ol butonuna bastıktan sonra kayıt işlemimizi tamamlıyoruz bir dakika içinde. Şimdi size harika bir taktik göstereceğim. Bu arada bu sistemi telefondan da kullanabilirsiniz. Hatta telefondan kullanmak çok daha basit, çok daha kolay. Ben video çektiğim için bilgisayardan gösteriyorum size. Buradan dosya yöneticisi butonuna basarak dosyalarımızı kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Veya ana sayfadan da buradan dosyamızı yükleyebiliyoruz çok basit bir şekilde. Benim taktiğim Discord üzerinden para kazanmak olacak. Discord üzerinden kazanacağız. Bu sistemi de kullanarak, birbirine harmanlayarak, daha önce hiçbir yerde görmediğiniz bir yöntem bu. O yüzden yüksek beğenilerinizi bekliyorum. Mesela arkadaşlar 1000 indirmeye 8 dolar alıyoruz demiştik. 8 dolarsa şu anda 59 TL para yapıyor. 59,5 yani 60 TL civarında para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Şu anki döviz kuruna göre bir indirme başına ve çok kısa sürede alacağız bu indirmeyi. Peki linkimize kimler tıklayacak, kimler bize para kazandıracak? Ben bir Discord grubu buldum arkadaşlar. Bu bulduğum grup üzerinden para kazanabileceğiz. Hatta bu grup gibi başka gruplar da bulup gruplardan para kazanabileceksiniz. İngilizce konuşma grubu arkadaşlar. İnsanlar burada birbiriyle İngilizce konuşarak İngilizcelerini geliştiriyorlar. Ben de tam onlar için harika, faydalı bir şey buldum. Ne buldum? 2 ayda İngilizce öğrenmelerini sağlayacak bir PDF buldum. PDF açtığımız zaman içindeki alıştırmaları ve hızlı öğrenim taktiklerini uygulayarak hızlı bir şekilde İngilizce öğrenebiliyorlar. Emin olun gruplardaki birçok kişi bu tarz şeyler arıyor. Biz de bunu ne yapacağız arkadaşlar? Buradan basılı tutup buraya bırakacağız. Ve gördüğünüz gibi şu anda PDF'imiz yükleniyor. Yüklenme şekli bu arkadaşlar. İstersek bu bağlantıya bir şifre koyabiliyoruz. Bu çok güzel bir özellik. İsterseniz bir kişiye direkt yollayabiliyorsunuz. Bir klasör oluşturup o klasörü de yükleyebiliyorsunuz. Buradan yüklemeye başla butonuna basıyorsunuz. Şu anda yüklendi gördüğünüz gibi. İndirme linki ise burada arkadaşlar. Linkimizi kopyalıyoruz. Adım adım uygulayın. Para kazanın. Nasıl kazanacağız? Discord grubumuza dönüyoruz arkadaşlar. Gruba kayıt olduktan sonra sağ tarafta da aşağı doğru indiğimiz zaman görüyorsunuz. Şu anda tam 1397 kişi arkadaşlar aktif durumda. Yani biz buradan 1397 kişiye göndereceğiz. 1397 kişi linkimize tıklayacak. 397'si tıklamasın.
1000 kişi bile tıklasa 8 dolar kazanacağız 5 dakika içinde. 8 dolar da 60 TL para yapıyor arkadaşlar. Discord'da sadece bu İngilizce öğrenme grubu yok. Başka İngilizce öğrenme grupları da var. Bütün bu gruplarda paylaştığımızı farz edin. Gerçekten güzel bir taktik. Buradan mesela yapmamız gereken işlem şu yazıyı yazmak: You can learn English in a month with this free PDF. Ve arkasından linkimizi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bu yapıştırdığımız linke insanlar 2 ayda veya 1 ayda İngilizce öğrenebilme umuduyla linkimize tıklayacaklar. Hakikaten de ben de inceledim. Hızlı bir şekilde çalışma yaparsanız 2 ay bile sürmeden 1 ayda İngilizce öğrenmenizi sağlayabiliyor arkadaşlar. Tabi ileri seviyede mükemmel bir Amerikalı gibi konuşamazsınız. Birçok kişilik anlaşabilirsiniz ama ve linkimizi bu şekilde yolluyoruz. Yolladıktan sonra da gerçekten hoş gözüküyor arkadaşlar. Tam tıklamalık duruyor bence. User Drive'a geri dön. Sol taraftaki bu File Manager butonuna basarak buradan takip edebiliyoruz arkadaşlar. Kaç kişinin baktığını vesaire her şeyi görebiliyoruz. Bunun dışında My Reports var. Buradan da şu tarihler arasında mesela kaç kişi linkimize tıklamış, kaç para kazanmışız vesaire her şeyi görebiliyoruz arkadaşlar. Bu çok basit bir şey. Onun dışında burada solda Premium var. İsterseniz eğer 13 dolara premium hesap alabiliyorsunuz. Ne için? Daha yüksek boyutlara dosya yükleyebilmek için arkadaşlar. Fakat bizim buna ihtiyacımız yok. 2 ayda İngilizce öğrenme PDF'imiz gördüğünüz gibi 1 MB bile değil, 380 KB arkadaşlar. Çok basit bir şekilde siteye yükleyebiliyoruz. Dediğim gibi o Discord grubunda paylaştık. Başka Discord gruplarında da paylaşın. Facebook'a gelin. Learn English diye aratabilirsiniz. Türkçe olarak İngilizce öğren diye aratabilirsiniz ve Facebook'taki burada gruplar sekmesine tıklayarak İngilizce öğrenme gruplarının arasında da linkimizi paylaşabiliriz. Burada bir sürü grup var gördüğünüz gibi arkadaşlar. 18.000 üyesi var, 30.000 üyesi var. Bu gruplarda da paylaşabilirsiniz. 30.000 kişiden, 18.000 kişiden 1000 kişi, 2000 kişi, 3000 kişi bile tıklasa kazancımız oldukça yüksek oluyor. Mesela bir gruptan 3000 kişi tıkladı diyelim. Discord'dan da 1000 kişi tıkladı diyelim. 4000 kişi tıklamış oluyor. Ve 4000 kişi tıklarsa 1000 tıklaması 8 dolardan 32 dolar kazanmış oluyoruz. 32 dolar ise şu anda 237 TL yapıyor arkadaşlar. Tabi bunlar en düşük rakam. Bu arada bu video eğer 500 beğeni gelirse ve fazla yorum gelirse arkadaşlar linkimizi Discord gibi, Facebook gibi bazı sistemlerde, Instagram'da otomatik bir şekilde gruplarla, Facebook gruplarına, farklı gruplarda paylaşacak bir yazılım tanıtacağım size. Bu yazılım linkimizi her yerde otomatik bir şekilde tanıtacak, paylaşacak. Biz hiçbir şey yapmayıp arkamıza yaslayıp yazılımın bizim için paylaşım yapmasını bekleyeceğiz ve insanlar tıklayacak linklerimize. Biz sadece yazılımın içine nasıl bir link paylaşması gerektiğini ve paylaşırken ne yazması gerektiğini belirttik. Bu yazılım paylaştığımda haberdar olmak için mutlaka kanalıma abone olup tüm bildirimleri aç butonuna tıklayarak bildirimleri açın. Bu videoyu beğenin. Peki paramızı nasıl çekeceğiz? Asıl soruya geldik. Videomuz hala bitmedi.
Ödeme kanıtına gelirsek gördüğünüz gibi sistem 2018'den beri aktif arkadaşlar. 2018'de yatırılmış olan tutarları görüyorsunuz. Birçok kişi başarılı bir şekilde ödemesini almış. İnternette bir sürü kanıt var bu User Drive sistemi ile alakalı olarak arkadaşlar. Kazandığımız parayı çekmek için sol taraftaki Settings butonuna basıyorsunuz ve Configuration butonuna basıyorsunuz. Payment Info yazan kısımda gördüğünüz gibi Bitcoin hazır durumda bende arkadaşlar. Ben de Bitcoin tanımlı. Buradan Perfect Money, Payoneer gibi ödeme yöntemlerini seçebiliyorsunuz. Payoneer'dan ödeme almak için 52 dolar kazanmış olmanız gerekiyor. Ama Bitcoin'den ödeme almak istiyorsanız 25 dolar kazanmış olmanız da yetiyor. Ben o yüzden Bitcoin'i tercih ediyorum. Buraya Bitcoin cüzdan kodunuzu yazıyorsunuz ve ödemenizi alıyorsunuz. Update Settings dedikten sonra aşağı inip Payoneer tıklayıp buraya da Payoneer mail adresinizi, Payoneer bilginizi yazıp ödemenizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki biz User Drive'la nasıl para kazanıyoruz? Yaptığımız linkleri insanlar tıkladıkları zaman o kişilere reklamlar gözüküyor. Bizim reklamlarımız gözüküyor. Her reklam gördüklerinde de bize para geliyor. Hem onlar faydalanmış oluyor. Örneğin onlara bir İngilizce eğitim seti sunduğumuz zaman hem de biz faydalanmış oluyoruz arkadaşlar. Benim size büyük tavsiyem şu olacak. Bir önceki videomda yapmış olduğum para kazanma sitesiyle bu siteyi birbirine karıştırın, harmanlayın ve iki linki bir link yapın arkadaşlar. Bir önceki videomu izlediğiniz zaman ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Ve bir linkten 7 dolar veya 8 dolar değil de 15-16 dolar kazanabileceksiniz. Tabii 2'ye 3'e 5'e çarptığınızda 100 dolar, 500 dolar kadar bile kazanabileceksiniz arkadaşlar. Önceki videomu da izlemeyi unutmayın. Dediğim gibi bu videoya 500 beğeni gelirse ve yeteri kadar yorum gelirse harika bir yazılım paylaşacağım sizle. Bu sistemlerin hepsini otomatik bir şekilde yapan. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.